Dünyanın hiçbir yerinde 20 senede iktidarda kalan bir hükümet yok. Dünyada bir tek Erdoğan var, başka Erdoğan yok mu? Bize gerici adam lazım değil. Bilgisiz insan lazım değil. Bilgili insanlar lazım bize. Bir Erdoğan gittiyse dünya mı batacak yani? Çünkü 20 yıldır batıdıysa bunlar batırdı memleket. Şikayeti yapan, oy verenler de şikayet etmesin. Onların yüzünden camiye de gidemiyorum. Camiye gidiyordum ya. Cuma namazlarına gidiyordum. Şimdi cumayı da kestik ya. Gidiyorum siyaset yapıyorlar camide. Bunlar gelmeden önce Müslüman değil miydik? Bu Türkiye bizim kardeşim. Başka gidecek yerimiz yok. Adalet de yok ettiler. Erdoğan'ın dışında kutuyu koysa kutuya oy verecek insanlar da var. Hükümetten bıktık. Zam yaptı, Allah yaptı. Yukarıdan birisi yaptı. Sattı, yukarıda sattı, pazarladılar yani. Yukarıda satıldı. 20 senedir memleketi bu idare ediyor. Dünyanın hiçbir yerinde 20 senede iktidarda kalan bir hükümet yok. Yani hala üzerine koymaya zorluyorlar. Ya batırdılarsa bunlar batırdı. Kalkındıysa bunlar kalkındırdı. Dünyada bir tek Erdoğan var. Başka Erdoğan yok mu? Erdoğanlar yok mu? Kıyamet gibi Erdoğan var. Eline su koyamayacak insanlar var. Bilinçli, kültürlü, akıllı, zekalı, dünya zekalısı insanlar var. Türkiye bilinç insanı dolu. Ne oluyor? Bilgili, kültürlü, böyle seviyesi yüksek olan insanlar yurt dışına kaçıyor. Kaçtığı zaman da onlar bize lazım. Bize gerici adam lazım değil. Bilgisiz insan lazım değil. Bilgili insanlar lazım bize. Bunlara ihtiyacımız var bizim. Kafası çalışan, beyni çalışan insanlara ihtiyacımız var. Bizi daha artık bir Erdoğan gittiyse dünya mı batacak yani? Böyle bir şey yok. Daha da iyi olacak. Çünkü 20 yıldır batıdıysa bunlar batırdı memleket. Kalkındıysa bunlar kalkındırdı. Şikayeti yapan, oy verenler de şikayet etmesin. Türkiye'deki olan hayat pahalılığından dolayı. Onların yüzünden camiye de gidemiyorum. Camiye gidiyordum ya. Cuma namazlarına gidiyordum. Şimdi cumayı da kestik ya. Gidiyorum siyaset yapıyorlar camide. Ben bunlardan rahatsız oluyorum. Bunlar gelmeden önce Müslüman değil miydik? Bunlar geldikten sonra Müslüman olduk biz. Böyle bir şey olur mu ya? Ya Müslümanları kırdılar ya, dağıttılar ya. Orta Doğu'da bir tane Müslüman devleti bıraktırmadılar. Hepsini yok ettiler. İsrail'le beraber bir oldu, Amerika'yla beraber yok ettiler. Yazık ya bu Türkiye'ye ya. Bu Türkiye bizim kardeşim. Başka gidecek yerimiz yok. Başka gidecek yerimiz yok. Türkiye bizim. Şeriat bu. Yani 500 yıl öyle gideceğiz. Ya böyle bir şey olur mu ya? Şeriat zamanı öldü gitti. Şeriat diye bir şey yok. Adalet de yok. Adalet de yok ettiler. Adaletin olmadığı yerde bir önce bir adalet gelsin. Adaleti görelim. Değişsin memlekette. Güzel bir şeyler olsun ya. Ya bir adamı gördük. 12 yaşındaki çocuk oldu 42 yaşında ya. Hala aynı adamı görüyoruz kardeşim. Bir de başka yüzler görelim. Güzel güzel yüzler görelim. Bu yüzlerden biz insanlar gözleri açılsın, uyansın da artık yeter ya. Uyuma zamanları değil.
Erdoğan karşısında nasıl bir aday görmek istersin?
Erdoğan'ın karşısında insanların seveceği, oy vereceği, inancına böyle bakacak ki tam böyle sadık öyle bir insanın gelmesi gerekir. Türkiye'de çok insan var. Öyle insanlar öyle oldu ki Erdoğan'ın dışında kutuyu koysa kutuya oy verecek insanlar da var. Var yani, diyor ki ben kutuya oy vereceğim diyen insanlar var. Anla yani. Demek ki insanların buraya da geldi. Biraz da kendilerine gelsinler. Yeter ya bu memleketi sıktığı ya.
20 senedir aynı bir insanı görmekten bıktık arkadaş. Kim olursa olsun hükümetten bıktık. Hükümetten şikayetçiyiz. 20 senedir aynı hükümet olur mu ya? Dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş böyle 20 yıl bir iktidarda kalması ya. Hala da onlar gene şikayetçi onlar. Yok zam yaptı, Allah yaptı. Yukarıdan birisi yaptı. Ha indirildi oraya bağlılar, yukarıya bağlılar. Şimdi tutmuş aydan yer alacaklarmış. Ben 500 dönüm zaten yer aldım. Oraya şey yapacakmış adam. Yol yapacaklarmış onlar AK Partiler. Ben de dedim lan acaba olur mu? Olur. Millet inandıktan sonra beni de inandırmaya başladılar. 500 dönüm yer aldım böyle gidişti gelişti. 6 gidiş 6 geliş şerit yapacaklarmış. Bunu da aklıma geldi lan kaçırmayayım bari 500 dönüm yer aldım oradan da. Onu da satacak. Sattı yukarıda sattı pazarladılar yani. Yukarıda satıldı. Türkiye gitti satıldı bir tek yukarı kaldı. Yukarının pazarlamasını yapıyorlar tamam mı?